Pratikten yoksun kalmışız. Bir. İki, analitik zekamızdan ödün vermeye başlamışız. Üç, aynı odadaki iki personelin birbirinden haberi olmadığı için aynı odadaki iki personel iki ayrı iş yapsa dahi, mesela e, aşı yapmaya gidecek personel aşı yapmaya gideceği köyün hayvan sayısını yanındaki arkadaşına sorarsa, yanındaki arkadaşı ancak o sayıyı kendi T C numarasını girerse ve sorgulama ekranına kendisi düşerse bilebiliyor. Ya şu, yani e, bu insanlar nasıl yetişecekler ya? Nasıl bilgilenecekler bu insanlar? Bu mühendisler, bu veterinerler nasıl gelişecekler? Kendi aralarındaki teknik tartışmayı nasıl yapacaklar? Bu ülkeye nasıl faydalı olabilecekler? Ya üst kattaki adam alt kattaki adama bilgi vermiyor ve güvenmiyor. Tarım Bakanlığı analitik düşünemiyor. Analitik düşünme ortamını ortadan kaldırmış. İnsan kaynaklarını geliştirmeyle ilgili de tek projesi var. İnsan kaynaklarını masanın üstünde nasıl çakarım? Kendi işinden başka nasıl bilmemesini sağlarım? Başka bir şey. Böyle bir kurum gelişebilir mi? Böyle bir kurum şeffaflıkla olabilir mi? Böyle bir kurumdaki büyük bürokratlar aşağıdan bilgi gelmediği zaman nasıl iş yapacaklar ki bakan yardımcılarının biri hariç geri kalanının tarımın T'siyle ilgisi yok.